Yeni bir gündem programı ile karşınızdayız. Bugün birçok çifte
Aksu TV ekranlarında yayınlanan gündem programının bu haftaki konusu Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Tıp Fakültesi Tüp Bebek Merkezi'nin çalışmaları ve tüp bebek tedavisi oldu.
Tüp bebek tedavisi hakkında gerçekten çok önemli bilgiler edindik.
Konuğu ise Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Tüp Bebek Ünitesi Koordinatörü Profesör Doktor Alev Özer oldu.
Çalışıyor. Çocuğu olmayacağını düşünüyor. Kendini etiketlenmiş hissediyor. Dolayısıyla acaba gerçekten o kadın polikistik yumurtalık sendromuna sahip bir kadın mı?
Gülizar Taş'ın ise sunuculuğunu yaptığı gündem programında tüp bebek tedavisinde başarıyı belirleyen faktörlerin neler olduğu konuşuldu.
Tüp bebek tedavisine başlarken bu konuda biz çiftleri de özellikle güzel bir şekilde bilgilendirmeye çalışıyoruz. Çünkü şöyle bir algı var, yani spermle yumurta dışarıda döllendi, bebek de oluştu. O zaman bu rahimin içine konulduğunda mutlaka bir gebelik elde edilmeli. Gönül de öyle istiyor ama maalesef uygulamada böyle olmuyor. Siz bebeği yerleştirdiğinizde genel olarak hastanın kucağına bir çocuk alıp götürme başarısı, biz buna canlı doğum başarısı diyoruz, çeşitli faktörlere göre değişmekte. Bunların en önemlisi kadın yaşı, her zaman olduğu gibi. Çünkü kadında yaş ilerledikçe yumurtalığında mevcut yumurta sayısı azalıyor ve mevcut olan yumurtaların da maalesef kalitesi azalıyor. Yani genetik olarak kusurlu bir yumurta olma ihtimalleri artıyor. Onun için genç hasta başarının genelde yüksek olduğu bir hasta grubu. Diğer önemli bir faktör de kadının yumurtalık kapasitesi. Eğer kadında çok yumurta varsa tedavi uyguladığınızda çok yumurta toplarsanız o zaman elde edeceğiniz bebek sayısı da artıyor. Ve ne kadar çok bebek elde ederseniz o size o kadar transfer yapma hakkı veriyor. Bu da önemli bir faktör bizim açımızdan, başarıyı belirleyen önemli faktörlerden biri.